Babam büyük sıkıntılar içerisinde beni okutuyor. Yer bulamıyoruz. Oraya götürüyor, buraya götürüyor, sırtında taşıyor. Babam artık karar vermiş, paralı yatılıya verecekti. Ve ahırındaki 12 koyundan onu satıp götürecekti, bunu söylemişti. Babam koyunlarını satmasın diye parasız yatılıyı kazanmam gerekiyordu. Yatılı sınavları oldu, köye gittim. Bütün herkesin sınav sonuç belgeleri geldi, benimki gelmedi. Dolayısıyla kazanamadım diye üzüldüm ve Horasan'a gittim tekrar o ara belge gelmemiş. Çok üzüldüm bir hafta falan böyle ağladım köye de dönemedim üzüntümden dolayı. Sonra babam geldi babam bana sarıldı oğlum dedi önemi yok nasiptir ben koyunları satar götürürüm sen rahat ol. Sen okulu birincilikle bitirdin vardır bir hayır bunda. Sonra babam düz oldu ve 10 on, on koyunu aldı Horasan'a benimle beraber götürdü. Hayatımın en zor yolculuğudur. Gittik Erzurum'a. Paralı yatılıya götürdü beni. İşte vezne kayıt yaptırdı. Vezne darap ben dedi bak bir yıllık parasını da peşin vereceğim dedi. Taksit taksit ödeniyormuş birçok çocuk sahibi işte taksit olarak ödüyormuş. Bir daha gelemem köyümüz uzak dağda. 10 koyunun birini harçlık yaptı kendisine ve bana. 9 koyunun parası ancak yetti. Verdi paralı yatılıyı. 2 ay geçmişti ki Abdurrahman Teber müdürümüzün adıydı. Necati Demirci de müdür yardımcımız. Dedi ki oğlum sen neden parası yatılıda kalmıyorsun? Hocam ben kazanamadım dedi. Ya olur mu dedi listede senin dediği sıralarda ismin zaten. Niye kayıt yaptırmadın? Hocam bana belge gelmedi ben bilmiyorum. Oğlum kaydın son haftası dedi bak yedekler alınacak yoksa hemen dedi sen dedi. Baban haberdar et. Bir babama telefon etti, ettim 15 bine ancak geldi babam. Nasipte de var ya kayıtları uzattılar bir hafta daha babam yetişti. Ve e, kaydımı sildirdi oradan. Parasız yatırıya kayıt yaptıracağız. Helallik istedi veznedardan ve paranın geri kalanını alacak. Adam dedi ki Seyfullah abi dedi 9 koyundan ikisi gitti. Çıkardı yedi koyunun parasını. Babam ona şunu sordu. Dedi ki harçlığı olmayan, taksidini ödeyemeyen çocukları iyi biliyorsun değil mi? Dedi ki bu parayı sana emanet olarak bıraksam tamamını. Harçlığını ödeyemeyen çocukların harçlıklarına adil bir şekilde en ihtiyacı olandan başlayarak e, harcar mısın? Abi sen ne diyorsun dedi bu çok büyük büyük para. Ya dedi ben zaten bu parayı gözden çıkarmıştım. Ben gelecek 3 yılın 30 koyunundan kurtuldum. Ha hani neden o belge gelmedi Nurullah'ın belgesi? Çünkü bu koyunlar bu çocukların rızkı. Allah bana sattırdı ki bunlar onlara vereyim zaten. Veznedar böyle durduğu yerde gözlerinden yaşlar geldi. Kalktı babamın boynuna sarıldı. Ben böyle babamın elinden tuttum. Ee, İmam Hatip'e doğru yürüdük. Elini bırakamıyorum. Baba sen ne yaptın yani diyeceğim diyemiyorum. Döndü bana dedi ki oğlum her şeyin sahibi Allah'tır. Koyunların ne önemi var ki? Oradaki çocuklar rahat etsinler. Keşke çok koyunum olsa da hepsini peşine ne deseydim onların paralarında dedi. Ve biz böylece gittik parasız yatılı ve benim parasız yatılı günlerim başladı. Babam beni bırakıp döndü. Ben hemen ne yaptım? Gittim yeni bir boya sandığı yaptırdım. İmam Hatip'te boyacılığa başladım. Başladım tabi boyacılık yapmaya önemli. Bana e, Cenab-ı Hak yolları öyle açtı ki gittim mesela parasız yatılının müdürüne. Dedim ki ben Horasan'da okurken fırında çalıştım, boyacılık yaptım. Hocam çalışmak istiyorum. Para kazanmak istiyorum aynı zamanda. Allah Allah dedi. Ne yapacaksın? Boyacılık. Ha iyi dedi. Parası yatılda boyacı yok. Ama dedi bak derslerini ihmal etmeyeceksin. Etmem hocam dedim. Bana bir köşe ayırdı, bir yer ayırdı. Dört yıl orada oturdum akşamları. Orada ayakkabı. Tabii okul bitti. Boya sandığını paketledim, koydum. Artık boyacılık yok. Öğretmenlerimden birisine verdim dört yıl o paraları ben. O sakladı bir yerlerde. Koca bir liste getirdi bana. Gün gün yazmış bütün paraları. Onları denkleştirmiş, büyük paralara dönüştürmüş. Yani nasıl bir servet kazanmışım 4 yılda biliyor musunuz? Baktım yani on koyun parasından çok fazla. Babama, kardeşlerime, akrabalarıma, amcama, yengeme bir sürü hediyeler aldım hepsine. Horasan'a gittim. Horasan'da Behçet Aktaş diye bir arkadaşım vardı, mahalle arkadaşım. Behçet'i aldım yanıma, dedim ki hadi hayvan pazarına gidelim. Gittik hayvan pazarına, 10 tane koyun aldık. Köye gittik, tevafuk babam da duvarın dibinde oturuyor, evin duvarının dibinde. Biz böyle koyunları o tarafa doğru sürünce, babam bir anda görünce ayağa kalktı. Behçet'in zannetti. Çünkü köyümüzün dağında yayla vardı, o yaylaya çeşitli sürüler gelirdi. Zannetti ki Behçet, sürü getirmiş köye. Behçet dedi hayırdır yaylaya koyun mu getirdin? Vallahi yok dedi Seyfullah amca. Ben dedi arkadaş arkadaşlık ettim bu koyunları neyse Nurullah getirdim. Asıl yani dedi. Ne koyun oğlum bunlar ne dedi. E baba dedim sen bu on koyunu ahırdan götürmüştün ya satmak için. Ben onları yeniden yerine getirdim deyince. Babam şöyle bir ağladı önce gözlerinden yaşlar geldi. Kalktı geldi, geldi ve bana sarıldı dedi ki. Oğlum dedi bu çok güzel de dedi biliyor musun? seni okutmak için 100 tane koyunum olsaydı, hepsini satmam gerekseydi ve hiçbiri bu köye dönmeseydi, ben yine satardım. Ama sen ne güzel çocuksun ki 10 tane koyun getirdin Ahar oğlum. Dünyada iki nimet var benim en çok önemsediğim. İman nimeti, Allah benden kendisine olan imanımı, Müslümanlığımı, vahdaniyete olan teslimiyetimi, tevhide olan gönül tutkumu almasın bir. İkincisi de sağlığımı almasın. Dünyanın en büyük hazinesidir. Bu ikisini benden almasın. Parayla imtihan Allah'ın izniyle o zaman ver.